Sevdiğin var mı senin?
Hayır. Senin var mı?
Oho, dolu.
Seda Hocam, fotoğraf al. Seda Hocam. Evet, şimdi İpek arkadaşınızı öne doğru alıyoruz. Çünkü okul olarak ona hediye takdim edeceğiz. Her başarının bir ödülü olması gerekiyor değil mi? Kocaman alkışlıyorsunuz İpek'i. Evet, şimdi sertifikaları okuyorum Cross'taki. Eslem Gül Çiftçi nerede Eslem Gül? Olduğun yerde kal, ben geleceğim. Evet, gel. Topla biraz bu şeye gerek. Al bakalım. Tebrik ediyorum. Olduğun yerde kalıyorsun. Recep Akçay. Recep'e kocaman bir alkış bence. Yani kolay değil. Bunlar koştular, yoruldular. Şurada düzgün dizilin çocuklar, sonra bir fotoğrafı beraber alacağız.
El sallayabilirler hocam.
Evet, el sallayabilirsiniz. <laughs> Hatice Hanım öyle diyor. Bu arada Okul Aile Birliği Başkanımıza da kurabiyeleri için çok teşekkür ediyoruz. Bir teşekkür edin. Serkan Bey'e de her zaman eşi ve kendisi. Siz mutlu olun diye hep değişik şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ben sizin neslinizde Mustafa Bey'e, Mustafa Dedeli'ye de çok. Mustafa Bey'e de kocaman bir alkışlar mısınız? Bir sene boyunca bir veli olarak ne zaman çağırdıysam geldi. Songül Hanım burada. Songül Hanım'a da bir alkış istiyoruz. Bu arada ismini sayamadığımız Necdet Bey var, elektrikçimiz. Yani bize birçok alanda yardımcı olan birçok velimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz tek başına bir şeyleri yapamazdık. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Şimdi isteyen arkadaşlar size kaldı. İsteyen sınıflarını dağıtsın. Ama sadece 20 dakika süremiz var sayın veliler okul içerisinde. 20 dakika.
Ben videoyu çekiyorum şu an hocam.
Bir de fotoğraf alalım. Bir dakika. 1, 2, 3 peynir. Peynir. Tamam. Teşekkür ederim.
Çok güzel.